Abi selamünaleyküm. Eğitimde özelleştirme ne kadar sağlıklı ya da Türkiye'de ne kadar mantıklı? Ben full özel olması gerektiğini düşünüyorum artık. Devlet üniversitesi denilen şeye komple karşıyım. Biliyorsunuz ben kendime liberteryan demiyorum, klasik liberal diyorum. Ama bu çok piç edilen bir terim olduğu için mecburen liberteryan da diyorum bazen kendime. Ama eğitim ve sağlık konularında devlet müdahil olmalı bence. Fakat eğitimde fikrim üniversite için çok değişti. Çok değişti. Yani diyorlar ya şu kadar üniversite mezunu işsiz. Lan ne okumuş da işsiz? Çorum Sarı Leblebi'yi Beyazdan Ayırma Enstitüsü. E ananın ne iş bekliyorsun sen zaten? Yani yarrak kürek okullarda okuyup sonra işsiz olmakla ağlamanın bir şeyi yok. Sen ağa ben ağa bu ineği kim sağ? Birinin de şuradaki çiti onarması lazım. Birinin şu duvarı boyaması lazım. Bunlar küçümsenecek işler değil. Amına koyayım. Küçümsemiyoruz. Sen küçümsüyorsun. Eh, ben onları yapmam deyip üniversitede yarrak kürek bir bölüm okuyorsun. Küçümsenecek işler değil. Birilerinin de onları yapması lazım. İşte onları yapması gereken adamlar üniversite okuyunca üniversite mezunu işsizliği. Devlet Tayyip'in biliyorsunuz her ile üniversite fantezisi vardı. Açtı mı her ile üniversite? Devlet üniversitesi. Açmadıysa da aç, çok yakındır oraya yani. Yanlış. Yanlış. Yani hepsini açmadıysa da çok yakındır oraya. Açtı diyorsunuz hepsini. Yanlış. Yanlış. Niye her ilde üniversite olsun ya? Ya niye ya? Her şehirde en az iki tane var. Bir de bir tane de değil, iki tane. Bayburt'ta bile var. Bayburt Gazi Osman Paşa'dan daha küçük bir yer. Yani Bayburt'a bir de havaalanı da yaptılar galiba ya da yapacaklardı. Nedir bunlardaki bu Bayburt fetişi bilmiyorum ya. Yemin ederim. Hani üniversite bazında böyle düşünüyorum ben. O vurguyu bir daha yapayım. İlkokul tamamen özel mi olmalı? Devlet karışmamalı mı? Burada ben de açıkçası biraz pısırık davranıyorum ve devlet ilkokul açmalı diyorum. Bunu nasıl temellendirebilirim? Zor. Klasik liberal olmak zaten arada kalmış bir pozisyondur. Bir asrın tok gelse şu an karşıma beni döver. Çok daha tutarlı olur. Ama ben yani zeki bir çocuk ilkokula gitse fark edilecek ama bağda üzüm ve üzüm yaprağı toplamakla geçiyor ömrü. Burada nasıl fark edilsin? Hani ilkokula devlet el atabilir. Ben böyle düşünüyorum. Ben biliyorsunuz Adam Smith tipi liberalim. Çok eskinin liberalizmini savunuyorum ben. Adam Smith'te de altyapı, eğitim, sağlık hatta hepsi devlette. Öyle liberal adam. Çünkü adam onları bin yedi yüzlerin sonunda bin sekiz yüzlerde söyledi yani. O zaman için liberal fikirler. Yani ama üniversiteler için kesinlikle devletin hiç işinin olmaması lazım. Üniversite elit bir kurum olmalı. Bir esprisi olmalı. Heh, girip mezun olan ve sonra da iş bulamayan da demeli ki ben yıllarımı boşa harcamışım. Devlet bana iş bulsun dememeli. Hayır. Ben mal gibi bir üniversite okumuşum. Yıllarımı boşa harcamışım. Böyle bir okulda okunmaz. Dolayısıyla özel üniversitede kepenk indirecek bu sayede. Dur lan insan sigarası içeyim ben. He.
Oh, that clever little heart Working through the night, building walls and fences, keeping her world tight. I cross that river. Cross.